Salih Bey, Nazif Kara'nın oğlu gelmiş. Biraz kalemde beklesin, ben Feride Hanım'a haber vereceğim. Önce şunu bir evraka bırakayım da.
Affedersiniz. Serra?
Biz Teşvikiye'ye yakınız değil mi?
Evet abla.
Havaalanına gitmeden önce Teşvikiye'ye gidelim. 2 dakikalık bir işim var. Bahar kuyumculuğa. Bana büyük geldi de seyahate de çıkıyorum. Küçültme şansınız var mı acaba?
Var.
Nişanlım yüzüğü buradan almış. Hatırlayabildiniz mi?
Hatırlamaz mıyım? Savcı Turgut Bey aldı. Beyefendi dükkanın en pahalı yüzüğünü alınca merakımı cezbetti. Sordum kim bu şanslı hanım diye. Demek kaderde tanışmak da varmış hakim hanım. Hafızam beni yanıltmıyorsa Feride Hanım'dı değil mi? Bir ara yüzüğün içine yasak dedi de oradan hatırlıyorum.
Seni gördüğüme çok şaşırdım. Resmen gökte ararken yerde buldum seni.
Öyle mi? Kader desenize Feride Hanım.
Aynen öyle. Yurt dışına çıkacağını duymuştuk. Peki neden geldin?
Sizinle konuşmaya geldim Hakime Hanım. Size açıklamam gereken şeyler var. Turgut Savcı ile ilgili anlatacaklarım var.